Ay ay ne gördüm ne gördüm arkadaşlar. Mantar gördüm. Ben mantarları çok iyi bilmem ama buraya ilk geldiğim zaman öğrendiğim bir mantar bu. Tanıyorum bunu. Kulak mantarı diye geçiyormuş. Değişik böyle isimleri var. Kahverengi gibi. Şimdi keseyim şöyle. Bakalım altı nasılmış mantarın. Evet, bu kulak mantarı arkadaşlar. Bakın şöyle bir yapısı var bunun. Bunu yine bir galı YouTube'dan arkadaşım var. Daha önce Ali Aydoğdu ile Doğada Her Şey diye bir YouTube kanalı vardı. İsmini değiştirdi. Big Ali diye koydu. Bigal olduğu için. Onun kanalında hep mantar tanıtımları var. Ben oradan biraz böyle mantarları öğrenmeye çalışıyorum. Bir de merakım arttı. Ama bu mantarı biliyorum ben. Şimdi Ali Bey bu mantarı görünce bakalım onun yorumu ne olacak. Ben kulak mantarı diye öğrendim buradan. Yerli halktan. Yeniyor diye. İlk geldiğimizde arazimizin her tarafında böyle bu mantarlardan vardı. Şöyle yandan da çekmemizi isterdi her zaman. Bir yandan çekelim profilden. Şöyle. Güneş de tam zamanda çıktı. Evet. Şöyle bir mantar. Altı da şöyle. Lamelleri bakın hemen gövdeye birleşik. Parçalı parçalı böyle sanki kloş etekmiş gibi duruşu var. Güzel bir mantar. Şöyle bir mantar ama çok güzel bir mantar. Birazcık yaşlanmış ama yenir diye de düşünüyorum. Şurayı ayırdığım zaman içinde eğer şu bölgede tam gövde kısmında kurt yoksa sağlamdır diye düşünüyorum ama şu lamellerine dokunduğum zaman çok taze. Büyük bir ihtimal yağmurlardan dolayı böyle bir dış tarafı iyice matlaşmış. Zaten kahverengi, toprak rengi arası bir renge sahip oluyor. Ama şimdi iyice koyu kahve, yani Türk kahvesi kıvamında rengi. Ben bunu yerim. Bildiğim tek mantar.
Böyle toprakta durur ve onu anlamak da biraz zordur. Ben bunu çok sevdim. Çok da lezzetli. Başka isimleri de var ama arkadaşlar çok hatırlayamadım. Bir kulak mantarı diye hatırladım. Evet arkadaşlar, şimdi mantarımızı sepetimize koyduk. Şimdi ot toplamaktan vazgeçiyorum. Bu bir hastalık zaten. Şimdi mantar aramaya başladım. Eskiden bu bölgede mantar vardı diye hatırlıyorum. Birkaç tane görmüştüm geçen yıl ama hiç dokunmadım. Dedim sporları yayılırsa ben de onu toplarım dedim. Oldu da şöyle mantar avcılığı. Hadi bakalım rast gelsin diyelim.